Dördüncüsü, ekonomik, sosyal, kültürel hakları daha anasından doğarken ellerinden o günün efendisi, bugünün patronu ve onun uşakları tarafından zorla alınırken, eğer İslam eşitlikçi ise, İslamların tutuculuk yapması onlara sorumluluk yüklemez mi? Pek bir şey anlamadım, ben kendim okuyayım. Kültürel hakları daha anasından doğarken elinden o günün efendisi, bugünün patronu. İslamların tutuculuk yapması ne demek acaba? Soruyu soran burada mı? Evet, sorumluluk yüklemez mi? Ne demek? İslamların, Müslümanların yani tutuculuk yapması. Efendim? Pek alakası yok yani. Soruyla alakası yok. Soru şu gibi, bazı kimseler var ki bunlar dünyaya gelirken ekonomik haklardan, içtimai haklardan, sosyal diyor, kültür haklarından doğarken daha elinden alınmış. O günün efendisi, bugünün de patronu ve onun uşakları tarafından zorla alınırken, eğer İslam eşitlikçi ise İslamların tutuculuk yapması onlara sorumluluk yüklemez mi gibi oluyor. Evet. Ben anladığım şekilde arz edeyim. Anlamamış isem soruyu arkadaş izah etsin. Bu soru bir yönüyle kaderle alakalı bir husus. Bazı kimseler doğarken bir esirin evladı olarak dünyaya gelir. Nasılsa muharebe ederken hürriyetini kaybetmiş, esir olmuş. Bazı kimseler ya babasının ya dedesinin uyuşukluğu, miskinliği, servet kazanamamış, fakir olarak kalmıştır. Daha dünyaya gelirken o birinin kapısında neşet eder, birinin kapısında büyür. İçtimai hüviyeti olamadığından dolayı bu mevzuda bir inkişaf onun için bahis mevzu değildir. O kapıda bir hizmetçi olduğundan dolayı tahsil yapma imkanına da sahip olamaz, bir üniversite okuyamaz. Binaenaleyh kültür yapma hakkından da mahrumdur. Varsa ortada böyle bir sistem, yani bir kısım kimseleri içtimai haklardan, bir kısım kimseleri ekonomik, iktisadi haklardan, bir kısım kimseleri de tahsil, kültür haklarından mahrum eden böyle muhafazakar bir tutumu hala devam ettirme, muhafaza etme bu mevzuda, bunu koruma meselesi Müslümanlar tarafından eğer hakikaten benimsenmiş, muhafaza ediliyor, korunuyorsa, böyle Müslümanlar, böyle bir kadro mesul olur mu olmaz mı şeklinde anladım. Bu şekilde ise, benim anladığım gibi ise bilemiyorum. Evvela bazı kimseler bu dünya imtihan dünyası, fakir olarak doğarlar. Bazı kimseler kültür imkanlarından mahrum olurlar. Bazı kimseler de içtimai hüviyet iktisap etme zeminini bulamazlar, vasatını bulamazlar. Bu kaderi ilgilendiren bir husustur.
Cenab-ı Hak bir kısım kimseleri böyle yaratır. Ama kader dediğimiz şey, isterse kültür bakımından dun bir seviyede olsun, isterse içtimai seviyesi dun olsun, isterse beşeri bir kısım haklardan mahrum olsun, bir kısım esbaba binaen haklarında böyle fetva verilmiştir bu insanların. Bu esbab, o muhit, o cemiyeti hazırlayan veya o türlü insanları hazırlayan yakın bir zümrenin sui taksiratı, iradesini suistimal etmesi neticesinde olur. Veyahut da bilemediğimiz bir sırla onların öyle olması lazım, beşerin selahı için, sulhu için, emni emanı için Cenab-ı Hak öyle takdir etmiştir. Her iki yönüyle de arz edeyim bunu. Bugün bir kısım kimseler fakr-ı zaruret içindedirler. Bu bir kısım oymaklar, kabileler, cemaatler, aileler için mukadder olduğu gibi milletler için de mukadderdir. Mesela Türk milleti de fakirdir. Dünya devletlerini sıraladığımız zaman zenginlik, servet, sanayi açısından Türk milleti 50. olarak geldiğini söylüyorlar. Sırada 50. yeri işgal etmektedir. Şimdi biz bu milletin de böyle işte düşmüş ailelere, fakir ailelere, hür olmayan ailelere, kültürsüz ailelere baktığımız gibi bu millete bakabiliriz. Buna bakarken bu milletin büyüklerinin, bu milleti bu hale getirenlerin sui taksirini nazara almadan sadece Allah'ın verdiği fetva açısından bakarsak yanlışlıkla kaderi tenkit eder. Başımızı bir örse vurmuş, başımızı kırmış oluruz. Acaba bu milletin bu perişan hale düşmesine, duçar olmasına, böyle sergerdan olmasına sebebiyet veren şey sadece Cenab-ı Hakk'ın haklarında verdiği fetva mıdır? Yoksa bu milleti bu hale getiren âbâ-ı ecdatları, maarif yuvaları, idarecileri, bu vasatı hazırlayan kimseler midir? Biz bu ikinci şıkka hiç tesir hakkı vermeden sadece meseleyi birinci şıktan ele alacak olursak, el-yasu billah, dinsizlerin iddia ettiği gibi haşa, Cenab-ı Hakk'a adaletsizlik isnat etme ve bu durumu muhafaza eden bir kısım kimseleri de mücrim sayma gibi bir şey yapmış oluruz. Evvela bu millet kültürüyle batılı milletlere ayak uyduramadıysa şayet, bir devirde batının kültür gelişmesine, seyrine şaşkın şaşkın bakan bir kısım kimseler buna sebebiyet vermişlerdir. Medarisi geliştirememiş, değişiklik yapamamış, fünun-u müsbeteyi onun içine sokamamış ve daha sonra da fünun-u müsbete için ayrı mektepler yapmış, pozitif ilimler için ayrı mektepler yapmış, onu dinin karşısına düşman olarak getirmiş koymuş, dini onun karşısında düşman olarak beslemiş, biri ruh, biri ceset iken din ile fünun-u müsbete birbirinin hasmı olarak neş'et etmiş, gelişmişler ve millet sukut etmiş.
Bu vasatı kim hazırladıysa evvela cürüm ve günah ona aittir. Ve onlar bu milletin yıkılışını seyrediyorlarsa bu azap da onlara aittir. Ve ahirette de Allah'a hesap vereceklerdir. Bu işi niçin hazırlamadılar? Vaka, din ve diyanete ait meselelerin cürmü ahirette ceza olarak tahakkuk etmekle beraber ayatı tekviniyeye riayetsizlik de fil cümle ahirette ceza olarak karşılarına çıkacaktır. Keza bir millet ister bir aile ister bir oymak, bir devirde çalışmamış, sırt üstü yatmış, mütemadiyen yukarıdan aşağıya akıp gelmesini, midesine inmesini beklemiş ve sonra tabii başkaları açık göz davranmış, çalışmış, kazanç yollarını elde etmişler, gelir getiren şeyleri, menbaları elde etmişler, bunlar ise fakir kalmışlar. Bunu sadece kadere hamletmek ve şu anda bu işin başında bulunan kimseleri mesul tutmak yine yanlış bir hükümdür, yanlış verilen bir hükümdür. Eğer bir millet, bir aile, bir oymak fakir kalmışsa, onu fakir eden, esbaba tevessül eden bir zümre vardır. Mesela biz fakirsek, babalarımız buna sebebiyet vermiştir, Allah da hakkımızda hüküm vermiştir. Eğer zengin olacaksak azmedeceğiz. İrademizi işin içine katmakla beraber Allah Celle Celaluhu hakkımızda müterakki millet hükmünü verecektir. İleri millet hükmünü verecektir. Bu işin bir yönü, kader irademizi hesaba katarak hakkımızda fetva vermiştir. İkinci yönüne gelince, bu durumun muhafazası meselesi. İnsanlar, bir kısım kimseler bu vaziyetin yaşamasını arzu ediyorlar. Mesela kapitalist zihniyet, affedersiniz, komünist zihniyet bir zümrenin fakr-ı zaruret içinde görgüsüz, kültürsüz, müjik bir tip olarak devam etmesini arzu ediyor. Ama hiçbir mümin, Allah'ı bilen, Kur'an'ı bilen, Resulullah'ı bilen sallallahu aleyhi ve sellem, hiçbir mümin ne içtimai hayatımıza ait bu arızaya, ne iktisadi hayatımıza ait bu arızaya, ne kültür hayatımıza ait bu arızaya rıza didi olmayacaktır. Bunu bağrına basmayacak, memnuniyet ishar etmeyecektir. Belki herkes bir an evvel bu meseleyi başından atmak için çalışacaktır. Yani biz şu miskinliğin müdafi'i değiliz. Şu kültürsüzlüğün müdafi'i değiliz. İktisadi yıkılışın ve çöküşün müdafi'i değiliz. Böyle bir düzeni ayakta tutmak için de sayu gayretimiz yoktur. Böyle aileler yaşasın da demek istemiyoruz. Belki bu kafirlerin arzu ettiği bir şeydir, biz arzu etmiyoruz. Ben anladımsa mesele budur, anlayamadımsa sonra tavsiye etsinler meseleyi. Evet. Ha, sorudan kastettiği bu muymuş? Açık yaz. Sualdan kastettiğim çeşitli haksızlıkların ve sömürmelerin görüldüğü cemiyetimizde Müslümanların ezilmeleri, müdafaa edecekleri yerde kapitalistler tarafından Görünmeleri. Yanlış anlamamışım yani. Kapitalistler tarafından görünmeleri doğru mudur? Ne akide bakımından, ne amel bakımından hiçbir Müslüman, değil Müslümanları başka milletleri dahi istismar edenin yanında olamaz.